Şimdi de transform düğümüne bakalım. Transform düğümü iki koordinat sistemini birleştirip ve oluşan yeni koordinat sistemini oluşturduğumuz koordinat sistemleriyle kontrol edebilmemizi sağlar. Uygulama için Coordinate System by Origin düğümüyle tuvale koordinat sistem çağıralım. Şimdi koordinat sistemini seçip CTRL tuşuna basılı tutarak sürükleyip çoğaltalım. Koordinat sistemlerinin X, Y girişleri için tuvale number slider çağıralım. Düğümü girişler için çoğaltalım. Arka planı daha net görelim. Şimdi de transform düğümünü çağıralım. Koordinat sistemlerini bağlayalım. Oluşan koordinat sistemini bir geometriye bağlayıp değişikliği daha net görelim. Bunun için tuvale Cylinder by Radius Height düğümünü çağıralım. Koordinat sistem çıkışını geometri düğümünü CSS yani koordinat sistem girişine bağlayalım. Artık oluşturduğumuz koordinat sistemini silindir geometrisiyle birleştirdik. Şimdi hem koordinat sistemini hem de silindiri aynı anda görebilmek için silindiri şeffaflaştıralım. Bunun için renklendirelim. Tuvale code block çağıralım. Dynamo söz dizimiyle renk düğüm fonksiyonunu çağıralım. Parametreleri 100, 141, 198 ve 217 yapalım. Şimdi düğüm fonksiyonu bir değişkene atayalım. Değişken adı color olsun. Şimdi de geometri renklendireceğimiz Display by Geometry Color düğüm fonksiyonu çağıralım. Parametreleri geometri ve oluşturduğumuz color renk değişkenini yazalım. Düğümleri bağlayalım ve silindiri gizleyelim. Sonuç olarak iki koordinat sisteminden yeni bir koordinat sistemi oluşturduk ve bu koordinat sistemlerinden herhangi birinde yapılan değişikliği elde ettiğimiz yeni koordinat sisteminde de aynı anda görebiliyoruz.